Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Doğruların birbirine göre durumu ve noktanın doğruya olan uzaklığını işleyeceğiz. İlginç sorular ve ilginç yaklaşımlar var arkadaşlar. Dayanıp sabredip görebilirseniz iyi olur. Ben başlayalı ilk ders videosunu atalı bugün 106. gün olması lazım. Ama 106'dan fazla video attım arkadaşlar. Hemen bakıp ben bunu biliyorum deyip geçmeyin. Basitmiş, zormuş deyip geçmeyin. Bu kolaycılığa kaçar. Kolaycılık her zaman kaybettirir arkadaşlar. Mesela bakıyorum ben, Google'a bakıyorum, YouTube'a bakıyorum. Hep kolaycılık üzerine aramalar yapılmış arkadaşlar. İşte nedir? Denklem hileleri, problem hileleri. Hilesine tüküreyim. Zaten bu hale gelişimizin sebebi hep hilelerdir arkadaşlar. Mutlaka hileleri kullanacaksınız ki korsan çözüm, pratik çözüm adı altında bilgiler de veriyorum. Ama işin teorik, akademik yönünü az buçuk bilirseniz iyi olur. Özellikle sayısalcı arkadaşlar bunları bilmelidirler. Yani onlar sınav için ya da yazılı için değil, hayat felsefesi olarak matematiği öğrenmelidirler. Fazla uzatmadan başlıyorum. İki doğrunun birbirine göre durumları. Şimdi iki doğru düzlemde arkadaşlar 3 durumda bulunabilirler. Ya üst üste çakışık olurlar. İkisi de aynı yerden geçer. Ya birbirlerine paralel olurlar ya da bir noktada buluşurlar. Şimdi asıl bizim için önemli olan şu bölüm. Fakat ÖSYM buradan da sorular sordu arkadaşlar. Buradaki durum aslında eğimlerin eşitliği. Burada da eğimlerin eşit olmasıyla bağlantılı bir şey. Şimdi katsayılar birebir orantılı olduğunda D1 doğrusunun geçtiği bütün noktalardan D2 doğrusu da geçer. Yani doğrular çakışık olur. Bir doğrunun üzerinde sonsuz tane nokta olduğundan bunların çözüm kümesi sonsuz elemanlı olur. Eğer şöyle bir kalıpla karşılaşırsak arkadaşlar bu anlaşılması açısından daha kolay oluyor. Ama burada B1 ile orantıdan içler dışlar yer değiştirir yaptığınızda A1 bölü B1 A2 bölü B2 olur. Biz bir de bunu eksiyle çarparsak arkadaşlar D1 doğrusunun eğimi olan M1 D2 doğrusunun eğimi olan M2'ye eşit olurmuş. Bu durumda eğimler eşitse doğrular birbirine ne olması lazım? Paralel olması lazım. O zaman paralel iki doğru hiçbir zaman kesişmezler. Hep birbirlerine hasret duyarlar. Dolayısıyla çözüm kümesi boş.
Eğer bu oran sağlanmıyorsa arkadaşlar doğruların eğimleri farklı demektir. Bu durumda bunların kavuştukları bir nokta vardır. Hasretin bittiği bir an vardır ve bu noktayı çözüm kümesi denir. Peki bu nokta nasıl bulunur? Arkadaşlar 9. sınıftan beri bildiğiniz, hatta 8. sınıftan bildiğiniz iki bilinmeyenli birinci derece denklem çözüm sistemi ile 6-7 tane çözüm yöntemi var. Biz genelde katsayıyı yok edip devam edeceğiz. Ve soru. Doğruları birbirine paralel ise demiş. O zaman C'ler farklı olmak kaydıyla katsayıları orantılı olmalı arkadaşlar. M bölü 4 eşittir eksi 1 bölü M artı 4. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda M kare artı 4M eşittir eksi 4. Eksi 4 eşitliğin öbür tarafına geçer. Artı 4. M artı 2'nin parantez karesinden M eksi 2 gelir. Bu kalem biraz göstermiyor galiba. Doğruların ortak bir noktası olduğuna göre sordu arkadaşlar bundan ÖSYM. D1, D2, D3 dedim. Şimdi D1 doğrusu, D2 doğrusu ve D3 doğrusu. O halde ben şu P noktasını D1 ve D2'den bulduğumda D3'ün üzerinde bulunduğundan dolayı P noktası D3'ün denklemini sağlamalıdır. O halde arkadaşlar eksi y artı y birinci denklemle ikinci denklemi taraf tarafa toplarsam ben y'ler değiştikten sonra 3x eksi 15 karşıya geçti, 15 x5 geldi. Yani x5'e de bindik bu sayede ya. X gördüğümüz yere 5'i yazarsak arkadaşlar 5 artı y eksi 4 eşittir 0'dan y de eksi 1 geldi. Yani bizim P noktamız 5'e eksi 1 noktasıymış. Bizim doğrumuzun üzerinde bulunduğundan dolayı P noktası bizim doğrumuzun denklemini sağlamalıdır. 5 eksi n eksi 7 eşittir 0'dan n eşittir karşıya geçerse eksi 2 olur. Düzlemde noktası ve doğrusu verilir. Doğru üzerindeki bir B noktasına bir uğur böceği bırakılır. Yani şöyle düşünelim. Doğrumuz şu olsun. Y eşittir 3x eksi 5'miş. Doğru üzeri şöyle de bir A noktası varmış. Eksi 1'e 7 noktasıymış. Doğru üzerindeki bir B noktasına bir uğur böceği bırakılır. B noktasından A noktasına ulaşan uğur böceğini Kat edebileceği en kısa yol alır. Arkadaşlar o zaman buralara bırakırsak biz en kısa olmaz. En kısa yol ne demektir? Daima dik mesafe demektir. O zaman bu taraftan dik gidersek burası da ne olacaktır? Dik olacaktır. Buna göre başlangıçta Uğur böceğinin bulunduğu noktanın koordinatları çarpımı nedir demiş. Ha arkadaşlar bu soru pandemik. Bu bölümü kaçırmışım. Bu sorunun 3-4 türlü çözüm yolu var arkadaşlar. Benim size verecek olduğum çözümden daha kısasını bulacak olanı öperiz. Şimdi diktir, doğrunun denklemi yazılır, ortak çözüm yapılır. Bir sürü şey var arkadaşlar ama her fonksiyonun üzerindeki genel nokta x fx şeklindedir. O zaman biz şu noktaya k dersem ordinatı da yerine yazdığımız zaman 3k eksi 5 olacaktır. Bu iki doğru birbirine dik olduğundan bunun eğimi 3 ise bunun eğiminin ne olması lazım? Eksi 1 bölü 3. O halde iki noktadan geçen doğrunun eğimi yerlerinin farkı 3k eksi 5 eksi 7 bölü k k eksi eksiden artı 1 eşittir ne olmalıymış? Eksi 1 bölü 3. İçler dışlar yaptığımızda arkadaşlar 9k 12 eksi 36 eşittir eksi k eksi 1 oldu. O tarafa bu tarafa yaptığımızda yine 10k eşittir. Karşıya geçtiği zaman ne oluyordu arkadaşlar? 35. Her tarafı 5'e böldük. K eşittir 7 bölü 2 geldi. Yani bu nokta 7 bölü 2'ye 21 bölü 2 eksi 5, 7 bölü 2'ye 10 gitti. 11 bölü 2 noktasıymış. Pandemik bir soruymuş. Düzlemde doğruları verilir. Doğruları verilir. M ve N sıfırdan ve birbirinden farklıdır. Doğrular P noktasında kesişirler. Buna göre P noktasının orijine olan uzaklığı nedir diyor. Şöyle koordinat düzlemini bir hayal etsek. Önce arkadaşlar buna D1 doğrusu, buna D2 doğrusu dediğinde M1'imiz x'in katsayısı y'nin katsayısı eksi m bölü n oluyor. M2'miz x'in katsayısı y'nin katsayısı n bölü m oluyor. Buradan m1 çarpı m2 eşittir eksi 1 oldu. Yani doğrular birbirine dik oldu. Zaten sorunun çözümündeki kilit nokta burası arkadaşlar. Yani bu doğrular P noktasında kesişiyorlardı ya. Bu doğrular P noktasında nasıl kesişeceklermiş? Dik kesişeceklermiş. O zaman burası dik olacak. Bizden istenen ise P noktasının orijine olan uzaklığı nedir? Bu arkadaşlar.
Peki bu doğrular acaba x'i ve y'yi nerede keserler? Bunu bulabilir miyiz? Mesela birincide y'ye 0 verdiğimde mx eksi 7m eşittir 0'dan, yani D1 doğrusu m'ler gittiğinde x'i 7'de kesermiş arkadaşlar. Peki D1'deydi. D2'ye baktığımızda y'ye 0 verdiğimizde bu sefer x'i nerede kesiyor? Yani nx artı 7n eşittir 0'dan n'ler gittiğinde x'i de eksi 7'de kesiyormuş. Yani burası da eksi 7'ymiş arkadaşlar. Buradan çıkan sonuç ne arkadaş? Buradan çıkan sonuç ne arkadaş? Hipotenüse ait kenar ortay, yani şeytan üçlüsü oldu. Öyleyse P'nin orijine olan uzaklığı da 7 oldu. Evet, pandemik bu soruyu katsayılar arkadaşlar bilerek kasıtlı izleyen arkadaşların aklında kalsın diye yazdım. Doğrularının kesişim noktasından ve orijinden diyor. Şimdi bu doğrular şöyle bir yerde kesişsinler. Bu noktadan ve orijinden x ekseni y ekseni diye düşündüğümüzde bizden hem onların kesişim noktasından hem de orijinden geçen bu doğru istenmekte. Fakat arkadaşlar biz bu doğruların kesişim noktasını bulmaya kalkarsak gerçekten sayılarımız çok sakat. Ben zaten aklınızda kalsın diye kasıtlı demiştim. Orijinden geçen doğruların denklemleri y eşittir mx şeklindeydi arkadaşlar. N yoktu. N yoktu. O zaman ben orijinden geçen doğrunun denklemini bulabilmek için eğer ben bunların sabit terimini yok ediverirsem sabit terim olmayınca doğru orijinden geçecek. Bu durumda eksi 2 artı 2 birbirini götürecek. 34, 34x artı 13x buradan artı 22y eksi 19y eşittir 0'a dönüşür. Şuradan 3y gelir. Buradan ne gelir? 47x olur ve gerçekten c olmadığından, sabit terim olmadığından dolayı orijinden geçer. Noktanın doğruya uzaklığı. Arkadaşlar öğrencilerimiz bu kuralda korkarlar. Aslında korkacak bir şey yok. Çok da pratik akılda tutması. Bir noktanın bir doğruya olan uzaklığını bulurken doğrunun katsayılarının karekökleri. Peki yukarısı çok saçma sapan gibi gözüküyor. Hiç önemli değil. Noktayı al, doğruya salla, uzaklık oldu. Özel olarak paralel iki doğru arasındaki uzaklığı bulurken yine bir sürü yöntem yapabilirsiniz. Örneğin bunun üzerinden bir nokta seçersiniz. Doğruya olan uzaklığını yukarıdakinden hesaplayabilirsiniz. Ama bu biraz zaman kaybıdır arkadaşlar. Çünkü Vakit bizim için önemli. Zaman bizim için önemli. Sınavda averaj bizim için önemli. Onun için paralel doğruların arasındaki uzaklığı bulurken de çok sık karşınıza gelmez. Yukarıdaki gelir ama çok sık gelmez ama bilirseniz bir şey kaybetmezsiniz ama bilmediğiniz durumda kaybetme ihtimaliniz daha yüksek. Bir köşesi A olan ABC eşkenar üçgeninin diğer köşeleri B ve C'dir. Doğrusu üzerinde bulunmaktadır. B ve C doğrusu üzerinde bulunmaktadır diyor. O zaman ben bunu şöyle hayal edebilirim. Doğruyu yazdığımda 3x artı 4y eksi 30 kök 3 eşittir 0 doğrusunun üzerinde B ve C köşeleri olan bir tane eşkenar üçgenin bir de A köşesi varmış. Arkadaş A köşesinin orada olduğunu nereden anladın sen? Fark etmez ki. Üçgenin alanı nedir demiş. O zaman ben A noktasının doğruya olan uzaklığını bulursam neyi bulmuş olacağım? Eşkenar üçgenin yüksekliğini bulmuş olacağım. O zaman ben buna h dediğimde yüksekliği nasıl buluyorduk? Doğrunun katsayıları 3'ün karesi, 4'ün karesi. Peki ne yapacağız? Noktayı doğruya kaktırıvereceğiz. Eksi 4'ü koyduğumuzda eksi 12, artı 3'ü koyduğumuzda artı 12. Bir de ne geldi? Eksi 30 kök 3. Burada artı eksiler birbirini götürdü. Aha burası 5 oldu. 30'u da sadeleştirdiğimizde 6 kök 3 oldu. 60 derecenin karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı 6'dır. 30'un karşısı 6'dır. O zaman bizim üçgenimizin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den 36 kök 3'tür. Arkadaşlar bir de şunu söyleyebilirim. Eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4'tür. Eşkenar üçgenin alanı aynı zamanda h kare kök 3 bölü 3'tür. Eğer buradan gidersek 6 kök 3 bulduyduk. 6 kök 3 çarpı 6 kök 3. Şöyle yazıverelim ya. Bir de kök 3 bölü 3 gelecekti. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı aşağıdaki 3'ü götürdü 6 6. Ne oluverdi arkadaşlar yine? 36 kök 3 oldu. Evet. Aslında pandemik bir sorudur. Şimdi buna D1 doğrusu, buna D2 doğrusu dedim arkadaşlar. Siz de niye pandemik olduğunu çözümden sonra göreceksiniz. Bu doğruların katsayıları orantılı olduğundan ya da eğimleri eşit olduğundan paraleldirler. O zaman şöyle D1 doğrusu olsun, böyle de D2 doğrusu olsun.
Bu doğruları üzerinde köşesi bulunan bir karenin demiş. Öncelikle bu paralel iki doğru arasındaki mesafeyi h'ı bir bulalım arkadaşlar. Ancak burada katsayılar birbirini tutmadığından dolayı aslında D1 doğrusu 6x eksi 8y artı 8 eşittir 0'dır. A katsayıların tutması gerekiyordu arkadaşlar. Yani sadece C1 eksi C2 idi bir önceki adımda. O zaman bu ikisinin arasındaki mesafe olan h C1 eksi C2 8'den eksi 7'yi çıkartırsak artı 7. Sonra doğrunun katsayılarının karesi 6 kare 8 kare. Bu ne olur? 15 bölü 10 5 bölü 2 olur. Yani bu paralel iki doğru arasındaki mesafe 5 bölü 2'ymiş. Adam bize diyor ki bir karenin alanı en az diyor. Eğer arkadaşlar burada yapılacak hata şudur. Karenin bir kenarı 5 kök 2, diğer kenarı da 5 kök 2 dersek yanlış yaparız. Karenin alanının ne olmasını istemiş? Az olmasını istemiş. O zaman ben bu uzaklığı karenin alanı değil de arkadaşlar, karenin köşegeni yaparsam kareyi küçültmüş olurum. Karenin bir kenarı A, bir kenarı A, köşegenine E dediğimizde köşegeni ne olur? A kök 2 olur. Karenin alanı A karedir. Aynı zamanda köşegenin karesini alırsanız arkadaşlar, köşegenin karesini alırsanız 2 kare çıkar. 2 A kare çıkar. O zaman köşegenin karesinin yarısı karenin alanına eşit olmuş olur. Peki köşegenin karesi ne yapıyor? 25 bölü 4 bölü 2'den o zaman bu karenin alanı 25 bölü 8 çıkar. Daha küçük de çıkması mümkün değil. Evet. Çanakkale Zaferi tarihinde hiçbir millete nasip olmayacak bir zaferdir. Müzede düşman kuvvetlerinin mermisine havada merkezden girmiş Mehmetçik mermisi sergilenmektedir. Gidenleriniz mutlaka görün arkadaşlar. Düşman kuvvetlerinin mermisinin aldığı yol iyileştirilerek Arıburnu'ndaki Mehmetçik hedefine dik olacak biçimde doğrusu ile modellenmiştir. Aslında mermi bu şekilde giderken dik olduğu anı yakalamışız biz burada arkadaşlar. Tabi Mehmetçik Arıburnu'nda, Mehmetçik'in koordinatları ise 12,5 noktasıdır. Buna göre Mehmetçik mermisini aldığı en kısa yol kaç birimdir demiş.
Aslında soru şu arkadaşlar. Bu noktanın o doğruya olan uzaklığı nedir demek? O zaman uzaklığı biz H'la gösterdiğimizde H'ı bulurken ne yapıyorduk? Doğrunun katsayıları 5'in karesi 12'nin karesi. Sonra ne yapıyorduk? Noktayı doğruya kalktırıyorduk. O zaman 5 çarpı 12 eksi 12 çarpı 5 eksi 104. Aha bunlar birbirini götürdü. 5, 12, 13 üçgeninden de aşağısı 13 gelir. Burası 13 gelir. Mutlak değerden dışarıya çıktığında 104 bölü ne geldi arkadaşlar? 13 geldi. 4 etmesi için 3'ü 8 ile çarparız. Galiba 8 birim olur. Evet. Bu soru için gerçekten uğraştım. Gerçekten kafa yordum arkadaşlar. Çünkü sorunun içine soru kattım. Modellemede A noktasından geçen doğru B ve C noktalarından geçen doğruya paraleldir demiş. Şimdi A noktasından geçen doğru B ve C'den geçen doğruya da paralelse arkadaşlar 6, 6, 9 uzunlukları vermiş. S1 ve S2 birbirine eşittir demiş. Arkadaşlar asıl dananın kuyruğunun acıdığı yer burası. Normalde bu soru trigonometriden çözülür. Fakat yamukta koltuk alanı alanları, koltuk altı alanları birbirine eşit olduğundan, bunlar paralel olduğunda demek ki E ve D noktasından geçen doğru, E ve D noktasından geçen doğru B ve C'den geçen doğruya paralelmiş. Aksi takdirde bu alanlar birbirine eşit olmaz. Bu arada 3'e böldüm 2 oldu. 3'e böldüm 3 oldu. Şimdi Thales'ten arkadaşlar 3'ün karşısında 6 varsa 2 katı, 2'nin karşısında ne olur? 4 olur. Bu arada burası 3 birim, burası 2 birim. Bize BC doğrusunu da vermiş. Neymiş? 7x artı 4y artı 32 eşittir 0. Peki birinci doğru neymiş? 7x artı 4y eksi 3 eşittir 0'mış. Şimdi arkadaşlar burada incelik. Şu doğrunun denklemini çok pratik yazabiliyorum ben. İki doğru arasında 5 birim yol aldığımızda sabit terim eksi 3'ten 32'ye çıkmış. Yani bu arada 5 birim yol aldığımızda 3 birim 2 birim. Sabit terim eksi 3'ten 32'ye çıkmış. Yani 5 birimde 35 artmış. O zaman bir birimde 7 artar.
Bir birimde 7 artarsa 3 birimde 21 artar. Ben bunu 21 arttırırsam bu 7x artı 4y, 21 arttırırsam artı 18 eşittir 0 olur. ED doğrusu. Modellenir. ED doğrusu x eşittir 0 doğrusunu. Şimdi x eşittir 0 doğrusu arkadaşlar y eksenidir. Y ekseninin kestiği yeri bulmak için y ekseninin üzerinde apsisler 0 olduğundan x'ine 0 veririz. O halde biz bu doğrunun x'ine 0 verdiğimizde y'yi kestiği yer eksi 18 bölü 4 yani eksi 9 bölü 2, bunun P olduğunu söylemiş bizim sorumuzda. Kestiğine göre P çarpı M demiş. Neydi? Eksi 9 bölü 2 idi P. M'i ne bulduyduk arkadaşlar? 4 bulduyduk. Hep artı 18 bulacak halimiz yoksa bir de eksi 18 bulalım. Evet. Buna da yine şok edecek bir çözüm var. Mutlaka gören arkadaşlar vardır. Doğruların en garanti yolu arkadaşlar. Birinci yol denklemlerini yazıp ortak çözmektir. İkinci yol benzerliktir. Ki benzerliği daima kullanmanızı öneririm. Eğer benzerliği beceremiyorsanız ikisini ortak çözer, denklemlerini yazar ortak çözer bulursunuz arkadaşlar. Fakat ben bu soruda çok daha farklı bir şey. Buradaki 4 ile 4 özel olarak verilmiş. Yani burada bir ikizkenar dik üçgen var. Eğer ben buradan aşağıya düştüğümde buranın apsisi P olursa şurası ne olur arkadaşlar? P artı 4 olur. İkizkenar üçgen olduğu için burası da P artı 4'tür. Yani bu noktanın ordinatı P artı 4'tür. Bize koordinatlarının farkını sormuş. P artı 4'ten P'yi çıkartırsak sonuç 4 gelir. Bu son kağıdımızda arkadaşlar. Bir analitikle ilgili bir de soru videosu yapmayı düşünüyorum yetiştirebilirsem. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle.